Değerli seyirciler merhaba. Unutulmaz'da futbolun siyah beyaz yıllarına döneceğiz. Çok önemli bir isim Edson Arantes Nascimento, yani Pele. 1958 Dünya Kupası'nın hemen öncesi 16 yaşında Brezilya milli takımına seçiliyor. Sevgili Niko, birçok programda seninle birlikte olduk ama bugün Pele'yi konuşalım dedik. 16 yaşında Brezilya milli takımına seçiliş, 1958'de en genç oyuncu olarak attığı gol, Brezilya'nın şampiyonlukları, daha sonra gördüğü 3 Dünya Kupası ki müthiş. En son 1970 ama Pele durmuyor. Amerika'da Ahmet ve Nasuhi Ertegün ve Warner Bros'un patronu hep beraber bir futbol kulübü kuralım diyorlar. Adı Kozmos. Pele orada. Bir fotoğraf gördüm bu arada internette. Bizim arkadaşlar bulursa da süper olur. Kim var biliyor musun Pele'nin yanında? Galatasaray kalecisi Yasin Özdenak. O da hem Pele ile hem Beckenbauer'la forma giydi Kozmos'ta.
Amerika'da herhalde bugünkü aslında futbol artan sevginin temellerini atan takımlardan biri. O dönem biraz daha amatör gibi ve kariyerinin son yıllarında zaten iki takımda oynayabildi. Brezilya'da bir milli hazine olduğu için transferine izin verilmediği söylendi hep. Santos'ta geçen bir kariyer. Avrupa takımlarıyla sık sık hazırlık maçları yaparken gördük Pele'yi. Juventus'a karşı hatta attığı bir gol, attığı en güzel golün o olduğunu söyler. Hiçbir yerde kaydı yok. Onunla ilgili bir belgeselde sonra bunu canlandırmışlardı. 4 kişiyi birden hani İsveç maçındaki golü var ya, şey yapıyor, sektiriyor ve bitiriyor finaldeki. Onu 4 kişiye birden yaptığını ve sonunda golü attığını söylüyor. Gerçekten çok, yani futbol bugün daha böyle eğlence, daha böyle dünya çapında ekonomik değeri yüksekse Pele herhalde o miladın başlangıcı. Nasıl Michael Jordan, Magic Johnson, Larry Bird NBA'de, basketbolda bir dönemi kapattı. Eski dönemi kapattı, yeni dönemi açtı. Herhalde Pele de 58'de başladı ama 70 Brezilya birçoklarının gördüğü en güzel takımlardan biri herhalde.
Evet, evet.
70 Brezilya o konuda Pele önderliğinde ayrı bir yerde duruyor. Sen daha iyi anlatırsın tabii.
Ya 1237 gol atmış bir kişilikten. O da resmi mi değil mi? Ama 1200'ü bulmuş durumda. Ben şuna da baktım. Pele İstanbul'a geldi Santos formasıyla. Fenerbahçe ile 1973 bir hazırlık maçı var.
Tabii Didi etkisi var.
Didi etkisi var. Didi Fenerbahçe'nin başında. Ya Türk futbol severi, Türk spor severi Pele'yi gördü. Biz Pele'yi nasıl sevdik? Bunu daha önceki bazı programlarda da konuşmuştum ama burada da konuşmamız lazım. Sinemanın geliştiği, Türkiye'de geliştiği yıllar.
Tabii.
İşte Aksaray'da bir kristal sineması var. 1970 Dünya Kupası'nı satın almışlar.
Ve renkli. Biz sinemada oynanmış kupayı seyrettik. Dedik ki bu Pele neymiş? O zaman televizyon yok. Hiçbir şey yok. Var ama evlerde diyorlar bizim televizyonumuz var. Çok az yayın var. Yani televizyon yayınında 1974'te işte TRT o zaman sayesinde önce 72 olimpiyatlar.
Tabii bir evde olurdu televizyon genelde.
Sonra bir evde olur. Komşu gelir çağırır, hadi bu akşam bizim hanım da börek yaptı. Çay, börek, Almanya Brezilya maçı.
Tabii.
Komşuluk ilişkilerinde muhabbetlerin önemli bir yerini tutmuştur o yıllarda. Siyah beyaz yıllarda. Hem televizyon da siyah beyaz. Brezilya ve Pele. Biz öyle sevdik Brezilya ve Pele'yi.
Tabii yani hala Dünya Kupası, her Dünya Kupası demek biraz Brezilya demek. Sarı forma demek. İlk akla gelen, dünyada 8 milyar insan var. Dünya Kupası deyince ilk aklınıza gelen ne derseniz bence birçok insan Brezilya der, Pele der. Hakikaten bütün Dünya Kupalarına katılmak gibi bir şeyi başarmışlar ve bir finalde, şimdi düşünün günümüzdeki finalleri, biraz daha kısır maçlar görüyoruz. İtalya gibi takıma 4 gol atıyorsun. O gollerden biri belki Dünya Kupası tarihinin en güzel gollerinden bir takım oyunu. Pele'nin müthiş pasıyla ki Eric Cantona'nın futbola olan tutkusunu açıklayan bir gol. Bir röportajında öyle anlatıyor. Ben futbolunda bir sanat olduğuna o gün inandım. Benim için bir ressamın fırçasından hiçbir farkı yok o goldeki Pele'nin o asistinin der. Gerçekten de o Brezilya'yı izleyenlerin futbola ve Brezilya'ya sonraki yıllarda da hayranlık duyması hiç kaçınılmaz bir son aslında.
Ya bilmiyorum, arkadaşlarım bulabilirse YouTube'da vardır belki. Şener Şen'in bile filminde o Pele'nin adını görürüz ki o kadar bütün dünyanın çok yakından tanıdığı.
Tabii.
Ne sosyal medya var, ne internet var, kitaplar var, radyo ön planda. Yavaş yavaş seyredilmeye başlanmış bir televizyonun içinde sinemada da Pele'nin adının konuşulması. Bak Şener Şen'e geldik. O bile bir filminde bir sahnede Pele'den bahsetmiştir.
Ki kendi de Zafere Kaçış filmiyle çok güzel bir filmdir gerçekten.
O çok önemli bir film. Kimler oynadı? Sylvester Stallone.
Beckenbauer vardı galiba.
Yok, Bobby Charlton.
Bobby Charlton, ha doğru.
Ardiles vardı. Ve o filmin konusu da seyretmeyenler varsa 1981 yapımıdır. O yıllara göre de müthiş bir hasılat. 24,5 milyon dolarlık bir gişe hasılatı var filmin.
Tabii.
Gerçekten imkan bulurlarsa seyretsinler. İkinci Dünya Savaşı. İşte Nazilere esir düşmüş bir grup asker var. Sylvester Stallone de Amerikalı kaleci. Pele de onların işlerinde. Ve Almanlarla bir maç organize ediliyor. Ama ekibin bir amacı var. Bu maçı oynayıp hem kazanmak hem de kaçmak. Ya esirlikten kurtulmak, esaretten kurtulmak.
Kurtulma.
Ben bu kadar söyleyeyim. Onu imkanınız varsa Zafer'e Kaçış'ı mutlaka seyredin.
Tabii mesela 70'te Nijerya'daki iç savaş sırasında Lagos'a geliyor Pele ve o savaşa 48 saatinde ateşkes. O maçı izlemek için. Yani böyle bir figür. Tarihte bir bilgisayar Atari oyununa adını veren ilk isim mesela Pele Soccer. Şu an futbolcuları işte Ronaldo diyoruz 500 milyon takipçiye ulaştı. Artık hepsi birer marka. Saha dışındaki gelirleri saha içinde gelirlerini aştı. Biraz bunu başlatan Pele oldu. Pele tabii Dünya Kupası demek. İstersen 58, 62, 70'i bir böyle kendi içinde detaylandıralım. Sen daha hakimsin.
Ya 58'de şöyle söyleyeyim.
Halit abiyi de analım burada.
Halit
Muazzam bir röportaj. Pele ile
abinin mekanı her zaman cennet olsun. Pele'yle röportaj yapmıştır. Arkadaşlığa dayanan selamı vardır. Ve 1986 Dünya Kupası'nda ben TRT'deydim. Halit abi Pele ile orada konuşup Brezilya milli takımının işte yayın anında konuşup, çünkü tanışıyorlar. Brezilya milli takımının neler yapabileceğini biz seyircilere o zaman Ankara'da TRT'de görevliyken canlı yayında anlatmıştı. Pele ile konuştu ve dedi ki Brezilya milli takımı işte Arjantin'i aşması lazım ve bu Dünya Kupası'nı kazanması biraz zor demişti Halit abi. Pele öyle demişti çünkü. Bu yüzden de o unutulmaz bir anıdır.
hatta 70 Dünya Kupası'nda da Brezilya şampiyon oluyor ve Halit Kıvanç o röportajdaki fotoğrafını gösterip hatırlatıyor kendini. Oradan Pele onu tekrar hatırlıyor. Onore ediyor çok güzel bir şekilde. Çok hakikaten Türk basınının, spor basın yazın tarihinin en özel hikayelerinden biridir. Halit Kıvanç'ın Pele ile olan o ilk röportajı.
Şili'deki o Dünya Kupası'nda sakatlanmasına rağmen kupayı alan bir Brezilya var. O kupayı öyle geçebiliriz. Ama 5-2'lik o 1958 İsveç finali.
Tabii.
İlk defa Brezilya ile çok genç yaşında Dünya Kupası'nı almış. 70'te malum attırdığı gol var. O yıllarda yalnız şu var. Şimdiki gibi yıldızlar korunmuyor. Top Pele'nin ayağına geldiğinde tekmeyi vurursan kolay kolay kırmızı kart da yok. İlk defa kırmızı kart 1974'te Dünya Kupası'nda uygulandı. İlk defa futbol severler aa sarı kart kırmızı kart dediler. Hatta Dünya Kupaları tarihinde bir Türk Doğan Babacan ilk kırmızı kartı bir Şilili oyuncuya Çaseri'ye göstermişti. Kırmızı kartın da öyküsü bu arada budur. Ama Pele'nin olayı sadece futbol değil. Futbol sadece futbol değildir diye kitabımız var ya. Onun dışında siyasette de önemli adımlar attı ve Brezilya'da kendisini en yüksek makama, kendisi açısından Spor Bakanlığı'na getirdiler. 3 yılda da Spor Bakanlığı yaptı. Hiç kimse itiraz bile edemedi. Kim itiraz eder? Pele'yi Spor Bakanı yapmışlar. Sen eder misin?
Tabii.
Bir Brezilyalı olarak.
Tabii. Futbol üstü bir figür. Daha bile uzun kalması beklenebilir. Yıllarca çok hatırlarım. Bütün o Interlagos'taki Formula 1 Grand Prix'lerinde finish bayrağını çok sallardı. Hiç Michael Schumacher yapamamış mesela. O içinde kalmış biraz. 2002'de kazanmıştı Schumacher Interlagos'ta.
Ya şey var, onun oyunculuğunu anlatmak için hani 70 Dünya Kupası işte İtalya savunması, savunma sertliğiyle biliyoruz.
O maçı mutlaka izlesinler. Özeti var o maçın.
Yani Tarcisio Burgnich diyor ki ya bütün maç boyunca, yani maça kadar kendimi, ya o da bir insan, o da etten kemikten bir insan, ne yapabilir diye kendimi telkin etmeye, sakinleştirmeye çalıştım ama gördüm ki yanılmışım diyor. Hakikaten bugün günümüzde popüler yıldızların hepsinden esintiler. Cruyff dönüşü diyoruz. Eski videolarına bakın. 60'ta Cruyff dönüşü yaparken görebiliyorsunuz. Rövaşata golleri bambaşka bir şey. Topla dribling bambaşka.
Birçok santrafor röveşatayı ya da forvet Pele'den öğrenmiştir.
Yani futbol sonrası girdiği tavırlar bazen tartışılabiliyor. FIFA ile çok işte, özellikle o Maradona, FIFA, Pele Maradona'ya ödül verilecekti.
Hı hı.
Sonra FIFA araya girdi. İkisi arasında paylaştırıldı. Sürekli FIFA'ya şirin gözükmekle suçlanıyor. İşte Brezilya milli takımını en her zaman sert eleştirilenlerden biri oldu sürekli. Ama bu onun futbol sahasında gerçekten işte Avrupa'ya gelmediği söyleniyor. O bambaşka bir şey ama Santos'la şampiyonluklar, Libertadores kupaları, birçok Avrupa takımını yenmişliği var burada.
Santos deyince onun yeri ayrıdır Santos takımının da. Kozmos'a transfer olduğu rakamı şimdi söylesem tavrını çok merak edeceğim. Diyorlar ki müthiş bir para. 4,5 milyon dolar.
Yani hani enflasyon falan hesabı kadar yine 10-15'i bulur. Hani döneme göre tabii.
Ya şu anda baktığında Amerika Birleşik Devletleri. Ha Pele bugün olsa Ronaldo ne diyorlar? İşte Arabistan'a gidecek, Suudi Arabistan'a yılda 250 milyon euro alacak. Pele şimdi ne alacak?
Mbappe'nin 600 milyon euroluk bir anlaşma imza attı ortaya çıktı mesela.
Pele ne alacak?
Milyar herhalde.
Öyle bir oyuncudan bahsediyoruz.
Yani bence de.
Ya Pele bir ekoldü. O yılların en büyük ekolüydü. Bizim şanssızlığımız canlı seyredemedik. Sadece o görüntülerle izledik. Yeni nesil hiç bilmiyor.
Evet.
Ama Brezilya halkı Pele'yi biliyor. Daha ilkokula gittiklerinden itibaren o televizyonlarında, Brezilya'nın gazetelerinde, dijital ortamlarında hep Pele'ye ayrı bir yer ayrılmıştır. Ya milyonlarca Brezilyalı şu anda Pele'yi bilmekte ve Pele gibi bir oyuncu istiyoruz demekte. Oyuncuyu buldular mı?
Tabii futbol
Uğraştılar. Beyaz Pele'yi buldular biraz Zico'yu.
buldular. Ronaldo, fenomen Ronaldo da çok yakındı. Bir sakatlık kariyeri olmasa yine de 2 Dünya Kupası var.
Çok ayrı.
Birinde çok oynamasa da ama 3 Dünya Kupası bambaşka bir yerde duruyor gerçekten. Eğer herkesin daha izleyebildiği bir dönemde sergileseydi insanların da birçoğunun kafasında çok farklı bir algısı olurdu. Brezilya futbolu için ve dünya futbolu için de ne olursa olsun futboldan sonraki görüşleri, hali, tavrı, açıklamaları bu bambaşka bir şey. Ama saha içindeki Pele gerçekten dünya tarihinin en büyük futbolcularından biri ve seyri değiştiren, o akışın yönünü değiştiren oyunculardan biri.
1970'lerde sporcu deyince, bütün dünyanın tanıdığı isim deyince, futbolcu olarak Pele, Ringlerde de Muhammed Ali fırtınası vardı.
O kadar. Yani futbol üstü bir figür.
Üçüncüyü tam NBA'den Kerim Abdül-Jabbar'ı çok ayrı bir yere koymak lazım. Bunlar ikonlardı. O yıllarda iyi ki kalmadılar. İyi ki bugün seninle birlikte bunu konuyu hem konuştuk hem yorumladık.
Ağzına sağlık Ercan abi.
Çok teşekkürler Niko. Görüşürüz efendim.
Ben teşekkür ederim.